Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Bir cümle gibi koyduk geçmişe nokta. Bunu başardık ve herkes şokta. Hayatım film gibi her gün yolda. Saçarız tomarları Dolce Vita. Ne söyleyeceğimi biliyor hep girer kafama. Tıpkı alkol gibi hissiyatı girer kanıma. Umrumda değil geçsin bugün yarına. Ne olursa olsun yine kalır yanıma. Ara sıra dolu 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 bu kafam. Yine eve yolu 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 bulamam. Baka kaldım yine kaderin kitabına. Yazılmış güzelliğin benim adıma. Önünde yol yoksa da yine bana gel. Bütün gece bedenim benimle paralel. Beynim diyor ki bana biraz ara ver, ara ver, ara ver. Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Sen varsan eğer problem yok. Sanki trafikte yollar boş. Güneşin içinde ortam loş. Elimde kitap ama anlam yok. Yeter bu oyundan bıktım artık. Bana ne heves kalır ne mantık. İçiyorum her gün özleminle. Sanki dört mevsim gözlerinde. Bedelim de sensin özverimde. Bedelim de sensin özverimde. İçiyorum her gün özleminle. Sanki dört mevsim gözlerinde. Bedelim de sensin özverimde. Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Yaşarım kafa gibi her gün gel geç. İstersen ölümümü erkenden seç. Başkası değil tek sensin gerçek. Dayanabilirsek her şey bitecek. Önünde yol yoksa da yine bana gel. Bütün gece bedenim benimle paralel. Beynim diyor ki bana biraz ara ver, ara ver, ara ver.